Bu videoda sadece beş dakikada bilgisayarınızı hızlandırmanın yollarını göstereceğim. Üstelik teknik bilginiz olmasa bile kolayca yapabilirsiniz. İlk adım, kullanmadığınız programları kaldırın. Başlat menüsüne program ekle veya kaldır yazın ve artık ihtiyaç duymadığınız uygulamaları kaldırın. Arka planda çalışan bu programlar sisteminizi yavaşlatabilir. İkinci adım, disk temizliği. Windows'un kendi aracı olan disk temizleme sayesinde gereksiz geçici dosyaları silebilirsiniz. Başlata disk temizleme yazın ve C sürücüsünü seçin. Özellikle geçici dosyalar, geri dönüşüm kutusu ve sistem dosyaları seçeneklerini işaretleyin. Üçüncü adım, başlangıç programlarını kontrol edin. Bilgisayarınız açıldığında arka planda çalışan uygulamalar sistemi yavaşlatabilir. Ctrl plus Shift F S tuşlarına basarak görev yöneticisini açın ve başlangıç sekmesinde gereksiz programları devre dışı bırakın. Dördüncü adım, Windows ve sürücü güncellemelerini kontrol edin. Güncellemeler, performans iyileştirmeleri ve hata düzeltmeleri içerir. Ayarlar, Windows Update kısmından güncellemeleri denetle diyerek sisteminizi güncel tutun. Beşinci adım, RAM kullanımını azaltın. Arka planda çalışan uygulamaları kontrol edin. Görev yöneticisinde işlemler sekmesine geçin. RAM tüketimi yüksek olan ama şu anda kullanmadığınız programları kapatın. Bonus, daha hızlı başlangıç için S S D'ye geçin. Eğer hala sabit diskiniz H D D'de ise S S D'ye geçmek performansı birkaç kat artırabilir. S S D kullanan sistemler çok daha hızlı açılır ve uygulamalar neredeyse anında başlar. Bu adımları uyguladıysanız bilgisayarınız fark edilir şekilde hızlanmalı. Eğer faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara başka hangi sorunları çözmemi istediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.